Evet, merkez gene yapacağını yaptı. Ne yaptı? Gene yabancıya yeşil ışık yaktı. Gene yerliyi perişan etti. Ne yaptı? Şimdi konuşacağız. 23 Temmuz Salı günü bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Aslında Merkez Bankası'nın faiz kararı çok sürpriz değildi. Sabit bıraktı. Ama metinde kullandığı kelimeler hem emlak sektörünü hem de ne yazık ki elinde dolar tutan Türkiye'deki birçok yerli yatırımcıyı tabii ki gene üzecek bir karar. Ama bir yandan da bu Türkiye'ye yaklaşık 4-5 aydır giren bir 60-70 milyar dolar para, yabancı olduğu söylenen ama nasıl bir yabancı, nasıl bir bıyık türlü yabancı, onu tabii ki mutlu etti. Niçin? Çünkü bu arkadaşlar dünyada hiçbir yerde olmayan faizde bir dolar faizi alıyorlar şu anda. Yani adamlar 32,5-33 aralığında bozdukları dolarları yaklaşık 5 aydan beri dolar aynı yerde devam ediyor. Hani Türkiye'de sanki 5 aydır enflasyon hiç çıkmamış, hiçbir şey çıkmamış. Yani şimdi Merkez Bankası ve hükümete baktığınız zaman şunu düşünüyorlar. Doları tutarsak biz enflasyonu tutarız. Peki ben de diyorum ki 5 aydır doları tutuyorsunuz. Peki enflasyonu tutabiliyor musunuz 5 aydır? Hani tutuyorsunuz yani bir şeyi tuttuğumuz belli. Ama onu siz değil hep beraber tutuyoruz bir şeyi. Şimdi <laughs> hani gene bir deney yapılıyor. Bu deney de şu bu sefer. Doları tutalım. Bu sefer faiz verelim. Biliyorsunuz geçen sefer faiz yoktu bu deneyde. Faizi verelim. Faizi kime verelim? Yurt dışından yabancı gibi gözüken, Türkiye'deki yapılan politikalara veya Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkabilecek tek kelimeye güvenen bir yabancı türüne 50-60 milyar dolar bir anda Türkiye'ye bir para girdi. Nereden girdiği belli değil. Ve şu anda o para ayda %5 dolar faizini alıyor. Yaklaşık 5 ayda atıyorum 60 milyar dolar para getirdilerse işte 5 aylık faiz %20 desen, %25 desen hesabını siz yapın. Şu anda adamların getirdiği 60 milyar dolar para şu anda belki 75 milyar dolar para oldu. Ve belki de 100 milyar dolar olacak. Yani bu kuru burada tutmaya devam edecekler. Yani burada tabii işin diğer bir ucu nereye patladı? Emlağa patladı. Şimdi emlakta herkes şunu düşünüyor. İşte Eylül-Ekim gibi bir faiz indirimi olur. Arkadaşlar emlak fiyatları yukarı çıkar. Arkadaşlar keşke evet ya diyebilsem.
Diyemiyorum. Çünkü yarın öbürsü gün bir faiz indirimi başladığı zaman siz şöyle mi zannediyorsunuz? Şu anda mevduat faizi atıyorum 50. İşte mortgage faizleri diyelim ki 65-70. Şimdi yarın öbürsü gün siz bu faizlerin bir anda 50'den 30'a falan ineceğini mi düşünüyorsunuz bir anda? Öyle mi düşünüyorsunuz? Ben size hikayeyi anlatayım. 250 baz puan, 250 baz puan. Sadece bir psikolojiye oynayacaklar. Sizce bu 250 baz puan indirim mortgage kredi faizlerinde ne kadar ne fark ettirecek? Bir de ev fiyatları daha da artacakmış. Arkadaşlar şu anda Türkiye'de insanlar ev alamıyorlar. Ha, aynı zamanda da evlerini satamıyorlar. Çünkü niye artık alıcı yok? Kim alabiliyor? Mevcut evini satıp başka bir evle ikame edebilen alabiliyor. Şu anda normal şartlarda artık ev almak arkadaşlar bir hayal oldu Türkiye'de. Ve bu işin sonu yani bizim şu yabancı seviciliğimiz, hani Mehmet Şimşek ne diyordu? Locals. Locals yani yerleşikler, yapraklılar bölgesi. Yani yakında bizi zaten yapraklıya çevirecekler. Önümüzde bir yaprak, arkamızda bir yaprak. Ama tabii tuvalet kağıdı olmaz. Tuvalet kağıdı çok pahalı. Normal bir yaprak bulmak lazım dışarıdan. <laughs> 6 aydan beri Türkiye'de arkadaşlar fiyatı artmayan bir şey yazsanıza bana. Yani 6 aydır mesela Türkiye'de neyin fiyatı artmadı? Veya TÜİK'e mi sorsak acaba? TÜİK miydi? Yani 6 aydır mesela Türkiye'de fiyatı artmayan tek şey dolar, değil mi? Herkesin aklına ilk dolar geliyor. Yani bugün iğneden ipliğe ne olursa olsun artıyor. E peki kardeşim, yani biz doları tutuyoruz, enflasyonu zapt edeceğiz. E peki 6 aydır tutuyorsun da zapt edebildin mi? Hayır. Peki yabancıya dünyadaki görülmemiş bir faizi veriyor musun? Veriyorsun. Peki kendi halkına niye bu faizi vermiyorsun? Şu anda senin halkının %70'i, %80'i dolarize. Şimdi diyecek ki <clears throat> bazı zerzevatlar, efendim dolar almayın sizde. Ya kardeşim insanlar paralarını bir şekilde enflasyona karşı korumak için ne yapıyorlardı yıllarca? Dolar alıyorlardı. Faize koyuyorlardı. Şimdi faiz deyince gene bir saldıracaklar. İşte efendim faiz haram. Bu memlekette arkadaşlar zaten bakın şimdi domuz yemek haram. Tamam. Faiz haram. İşte ama mesela haram yemek haram tabii haram yemek şey değil. Caiz yani. Haram yiyebilirsin. Her türlü katakulliyi yapabilirsin. Devlete abuk subuk ihalelerden para kitleyebilirsin. Abuk subuk Okullarda, dini şeylerde yapılan tecavüzlerin çoluğa çocuğa haddi hesabı yok. Bunların hepsi ama bunlarda sıkıntı yok. Ne o? Faiz haram. İçki haram. Domuz haram. Oo, yanacaksınız hepiniz. Ya şu işi artık bir geçin. Şu işi geçin çünkü niye? Zaten geçmeye başlanıldığı çok belli. Bakın son seçimlerde, son yerel seçimlerde değil mi? Bir anda herkes uyanmaya başladı artık. Yani genel seçimde uyanamadılar. Artık yerel seçimlerde yeter dediler. Çünkü karşı taraf size diyor ki kemer sıkın. Koskoca 65-70 yaşında emeklileri 35-40 sene çalışmış eşek gibi insanlara kemer sıkın diyorlar. 10 milyar 15 milyar paraya. Hiç fark etmez. Ha 10 ha 15. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Ha bir de işte hani 2,5 milyar yani neyin kıyağını yapıyorsun? Hadi biriniz 15 milyarla geçinsenize. Biriniz. Bırakın kendiniz geçinmeyi. Sadece oğullarınıza verdiğiniz harçlığı 15 milyar yapsanız ayda. Siz şimdi emekliye diyorsunuz ki biz bu memlekette bir deney yaptık. Bu memleketin içine ettik. Enflasyonu patlattık. Ev fiyatlarını patlattık. Ev fiyatlarını patlattığımız için kira fiyatlarını patlattık. Sizi barınamaz hale getirdik. İnsanlar şu anda iş beğenmiyorlar. Otelcisi, turizmcisi şu anda dünyada en pahalı tatil yeri olduk. Kimse gelmiyor. Bütün bunların ceremesini de kemer sıkalım. Ne yapalım abi? Halk kemer sıksın, emekliye zam vermeyin, onu yapmayın, oradan onu alın. Siz abi 8 uçağımız var, 3 tane zırhlı Mercedes'imiz var. Danışmanımızın danışmanı, danışmanınızın danışmanı var. Ya bakın bunlar başka ülkede olsa, tamam mı? Harbi diyorum isyan çıkar. Bak <laughs> geçen gün neredeydi lan o? Nijerya'da mı bir yerde bir vergi bir şey olmuş. Memleket ayağa kalkmış. 3 gün ortalık falan dağılmış. Yani ben tabii ki böyle bir şey yapmak doğru değil. Ama abi bu kadar yani hem kötü yönetilip hem dünyada yapılmayacak şeyleri yapıp dünyaya kendimizi güldürüp bunun sonuçlarını da yani batmanın sonuçlarını da hiçbir suçu olmayan halka yükleyip buradan tekrardan bir şey yapmaya çalışmak hakikaten çok acayip. Ha, bizi ilgilendiriyor mu? Yani şimdi beni ilgilendiriyor mu? Baktığın zaman yok. Ben 4 aydır ne anlatıyorum arkadaşlar size? Yediğim küfrün haddi hesabı yok. Diyorum ki dolarlarınızın %30'unu %40'ını bozun. Mevduat faizine koyun. Çünkü dolardan hiçbir şey olmaz. Bak şimdi buraya kadar anlattığım her şey doğruydu. Bu da doğru. Çünkü niye? Sistem bu.
Siz bir gün göreceksiniz bir anda bu dolar kopacak. Ya neyi göreceksin? Buraya gelen para sen gerçek yabancının parası olduğunu mu zannediyorsun? Buraya gelen paranın bazı şeylerin garantisini almadığını mı zannediyorsun sen? Hala mı onu zannediyorsun? Bir gece ansızın devalüasyon olacak. Olacak olacak. Bir gün olacak. Olacak da bir gün. Hepimiz de öleceğiz bir gün yani. Ne zaman olacak? Adam ayda %5 faizini alıyor ya. Adam 32,5-33'ten dolarını bozmuş 5 ay önce. %5 faizini alıyor. Utanmasalar dolar 30 liraya inecek. Doları da oradan yerine koyacaklar yarın öbürsü gün giderken. Ha olmaz mı? Olabilir. Bu Merkez Bankası arkadaşlar bu alımları dolarda kesse sizce kur nereye gelir? Var mı bunun karşısına geçecek birisi? Yani şunu diyebilir misin? Hayır efendim dolar 30 liraya iner mi? Neye göre diyorsun bunu? Kardeşim bunun bir fiyatı yok mu? Arz ve talep. Şu anda bütün herkes dolar var mı? Var. Şimdi dışarıdan gelen dolar satışını mis gibi faize koyup dolar faizini bak. Faizi şöyle algılamayın. Faiz TL faizi değil onlar için. Onlar için şu anda faiz dolar faizi. Peki kim alıyor bu doları? Yani bu 60-70 milyar dolar Türkiye'ye giriyor. Kim bunun altına girip bu doları aldı? Merkez Bankası rezervi oldu. Peki Merkez Bankası şimdi bunun altından çekilse, şimdi doların 32,5-33'ten bozan bu düzen için doların 36 liraya çıkması mı işlerine gelir arkadaşlar? Yoksa doların 30 liraya düşmesi mi işlerine gelir? Doların 30 liraya. Çünkü niye? Adam bir de bozdurmuş doları %10 aşağı gelmiş. Oh kaymak. Peki Merkez Bankası alım yapmazsa doları kim tutacak? Siz mi tutacaksınız? Bankalar mı tutacak? Kim tutacak? Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu <laughs> memlekette her şey olur. Hani siz mantık arıyorsunuz ya. Ya efendim öyle de olur mu? Böyle de olur mu? Oluyor muymuş? Oluyormuş. Demek ki geçen video söylediğim gibi arkadaşlar bokunuzla kavga etmeyin. Siyasi görüşlerinizle paranızı yönetmeyin. Yani sırf iktidar yanlış yapsın. Göreceksiniz bak bunlar. Ya arkadaş düzene uy. Sen de onlar ne yapıyorsa onu yap. Sen de paranı kazan. Sen şimdi 5 ay önce dolarını bozup TL'ye koysaydın. Bugün 30 bin dolar bozduğun 30 bin dolar 36 bin dolar mıydı dolar bazında? Evet. Şu anda söyleniyor muydun hiç? Hayır. Tam tersi ne diyordun biliyor musun? Devalüasyon olacak diyenlere kızıyordun. Hadi canım ne var? Bak kendi pozisyonunuza göre nasıl değişiyor değil mi hikaye? İşte dava kendi pozisyonuna göre değişmek değil. Dava nasıl bir oyun kuruluyor? Ben burada nasıl bundan faydalanabilirim? Sen bununla kavga etsen ne olacak? <clears throat> Diyelim ki sen haklı çıktın.
Bu düzen tabii ki bu düzen bir yerde patlayacak. Bu düzen patladı ve kur bir anda 32 liradan 80 liraya gitti. Sen elindeki 30 bin doları 80 lira olduğunda dolar kuru 31 bin dolar olacağını mı zannediyorsun? Bu 31 de çok kinayeli oldu. Yani artacağını mı düşünüyorsun? Hayır. Diyorsun ki güya alım gücümü koruyacağım. Peki dolar 80 lira olduğunda diyorum sana. Market, manav, uşak, bahçıvan, şoför, Almanca film hani kafanda canlansın. Sen bu grubun neresinde olacaksın? En arkada mı olacaksın ya acaba gene ön önde mi gidiyor olacaksın? Yani uşak, zenci, bahçıvan hepsi arkada mı olacak gene? Gene arkada olacaklar. Senin doların gene 5 para etmeyecek alım gücüne göre. E zaten öyle bir şey oldu mu da arkadaşlar ülke toptan geçmiş olsun. Ha diyeceksin ki battı balık yan gider. Ya yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani işin özeti şu. Bu düzen daha devam eder. Devalüasyon beklemeyin. Çünkü buraya giren para yabancının parası değil. Bu düzen bir şekilde böyle devam ettirilmeye çalışılacak. Ha bu işin sonunda dolar bir yerden sonra sert bir harekete başlayacak mı? Tabii ki başlayacak. Ama o an şimdi değil. Ve şu videonun lütfen ana fikrini bir herkes bir yazsın yorumlara. Hayatta da finansal piyasalarda da haklı olmaya çalışmayın. Mutlu olmaya çalışın. Çünkü haklı olmak hiçbir zaman insanı mutlu etmiyor. Mutlu olmaya çalışın. Düzene ayak uydurun. Siz de onu yapmaya çalışın. Siz de para kazanmaya çalışın. Siyasi görüşlerinizle paranıza yön vermeyin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Gerçekten zor. Şimdi düşündüğün zaman finansal okuryazarlığı olmayan bir insana bunları anlattığın zaman haklı olarak siyasi olarak tepkiler veriyorsunuz. Şöyle düşünün. Bugün hala daha size çarşı karışacak, çarşı çok pis karışacak, dolarda büyük devalüasyon geliyor diyen adamlara hala inanıp hala izliyorsunuz. Bizim gibi doğru söyleyen insanlara yorumlarda küfrediyorsunuz. O adamları alkışlıyorsunuz. Akıllı bir adam şunu yapar. Ulan 5 aydır bu herif bizi kandırıyor. Biz 5 ay önce şu küfrettiğimiz adama uyup da paramızı faize koysaydık bugün en azından biz de dolar bazı faiz alıyorduk. Keyfimiz yerindeydi. Ulan adam haklıymış. Biz gidelim öbür şerefsize küfredelim de demiyorsunuz. Yani ona buna küfredin diye demiyorum ama bari size Kulağınıza hoş gelmeyen ama doğruları söyleyen insanlara kızmayın be kardeşim. Tam tersine, aa ulan adam doğru söylüyor, dur ya biz de bir yerinden bu işin tutalım deyin. Bakın bazen aşağı yorumlar yazıyorsunuz. Hala küfredenler var. Ha, onun yarısı kadar. Çünkü bizim memleketimiz iyi bir şey olduğu zaman hiçbir yorum yazmaz abi. Bak videoları 20 bin kişi izliyor. Yorum yazan 50 kişi. 50 kişinin de 20'si saldırıyor. Birkaç tane ama var şunu diyor. Burak hocam Allah razı olsun diyor. 4-5 ay önce ben de diyor dolarımın yarısını bozdum, faize koydum. Şu anda kafam çok rahat hocam, Allah razı olsun diyor. Şimdi bu adam da insan, beyni var. Senin de beynin var. Acaba hanginizin beyni var? Hani küfrediyorsunuz ya. Şimdi hanımdan fırçayı yiyen, patrondan fırçayı yiyen, dışarıda itilip kakılan, tamam mı? Hemen alıyor telefonu abi. Bu lavuk lan pis pis de gülüyor bu böyle abuk subuk da, dur buna bir yazayım. Dur buna bir yazayım. Arkadaşlar gerçek hayatta bir adamın suratına böyle görüp de söyleyemeyeceğiniz şeyleri elinizdeki klavyelerle yazmayın. Sonra o klavyeler Bluetooth olur bir gün. Bak Bluetooth olur. Böyle kablosuz bağlanırsınız. Titrersiniz yani, telefon çaldı mı siz de titrersiniz. Yapmayın. İnsanlara küfür etmeyin. Hak, yani eleştiriniz olabilir. Dersiniz ki Burak hocam sen şurada şurada yanlışsın ki bak çok güzel bazen eleştiri yazan insanlar oluyor ve ben de çok güzel bir şekilde cevap veriyorum. Teşekkür ederim, sen de haklı olabilirsin. Çünkü ben hak, ama eleştirmek demek insanları aşağılamak, küfretmek, boş konuşuyorsun, boş yapma, bu salağı mı dinliyorsunuz? Ya <laughs> diyorum ya sana, normal hayatta keşke beni görsen de bana bir onun yarısını hani böyle a diyebiliyor musun bakalım? Yapmayın. Eleştirirken de insan olalım. Haklı olabilirsiniz. Ben yanılmış olabilirim. Ben burada kimseden para talep etmiyorum. Kimseyi bir şeye sevk etmiyorum. Kendi fikrimi objektif bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ha ister dinlersin ister dinlemezsin. Ama bu sana küfretme, alay etme hakkını sana vermiyor. Hani şöyle yapıyorlar bir de bazen. Efendim ne var? Eleştiriye çok kapalısın, halka açık mecrada yorum yapıyorsun. Bak eleştiriye kapalı değilim ki, öküzlüğe kapalı. Sen eleştirsen sıkıntı yok. Ama sen eleştiriye boş yapma, ne saçmalıyorsun diye başladığın anda bunlar en şeyler arkadaşlar. En şeyler. Senin bir kere o eleştirin daha kafadan geçmiş olsun, bitti. Ama Burak hocam ya bence şurada yanlış düşünüyorsun. Bence bu, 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 bu. Eline sağlık kardeşim. Tabii ki fikrini yazacaksın. Ama boş konuşuyorsun, saçmalıyorsun, bu salağı mı dinliyorsunuz?
Dersen aldığınız cevapları karşılığında da biliyorsunuz. <laughs> O yüzden yapmayın etmeyin. Herkese kolay gelsin. İyi haftalar.